Merhaba sevgili seyirciler. Şöhretler Ligimizin final bölümü maç özetlerine hepiniz hoş geldiniz. Ligimizin final bölümü yayınlanarak İtalya fi-, e, finalde şampiyonluk kupasını kaldırdı ve ligimiz sona erdi. Bu bölümde oynanan üç maçta Hollanda İtalya'yı dört iki yenerek İtalya'nın yenilmezliğini sona erdirdi. Manchester United'la Arjantin mükemmel bir maç oynadı. altı beş Manchester United, e, maçı kazandı. Arsenal'la İspanya'da iki bir, e, mücadeleyi sonlandırdı. Şimdi maçlarımızın özetlerini Coşkun ve Ümit hocamızdan dinleyeceğiz. Ümit hocam hoş geldiniz. Maçlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk Fatih Hocam, teşekkürler. Son hafta bizim için oldukça iyi geçti. Hollanda yenilgisiz şampiyon İtalya'yı yenerek ilk mağlubiyetini tattırdı. Harika bir mücadele örneği gösterdi. Arsenal de yine son maçında İspanya'yı mağlup ederek üçüncü sıraya kadar tırmanmayı başardı. Bizim için çok iyi bir turnuva değildi ama sonu iyi bitti. Teşekkürler.
Ümit hocam biz teşekkür ederiz. Coşkun hocam siz neler söyleyeceksiniz?
Fatih Hocam, Şöhretler Ligi sekizinci haftası da birbirinden müthiş maçlara sahne oldu. İlk maçta İtalya ile Hollanda karşılaştı. İtalya bu maça çıkmadan şampiyonluğu garantilemişti. Ama ligde bütün maçlarını yenerek şampiyon olmak istiyordu. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı.
Ismarlayacağım.
Hollanda maça müthiş başladı.
Evet, maç
Maçın onuncu dakikasında kullanılan köşe atışında Witsel rakibine baskı yaparak topu çaldı ve topu alır almaz ceza sahası çizgisinden çektiği sert şut İtalya ağlarını havalandırdı ve Hollanda maçta bir sıfır öne geçti.
kullanacak topun başında Pas da Bizel Perik şut ve top ağlarda gol.
Bu golden altı dakika sonra Horbert sağ taç çizgisinden topu aldı ve birden içeriye doğru dönerek ve topla rakiplerini harika bir şekilde geçerek sol ayağıyla topu kalecinin ters köşesine atarak harika bir gole imza attı.
Bizel Perik. Bizel Perik. Kanada doğru Horbu.
Ve Hollanda maçta iki sıfır öne geçti.
Bir gol, gol.
Ama Hollanda fırtınası dinmedi.
Kisler.
yirmi ikinci dakikada Hollanda takımının yaptığı baskıyla Kisler top aldı, ceza sahasına girdi ve rakibini geçerek kaleciye de iyi bir selam çakarak topu filelere çaktı ve durumu üç sıfır yaptı.
Kisler ceza sahasına geliyor. Kisler şut ve gol. Kisler defansın arasına daldı. Defansı da geçti. Kaleciye selamun aleyküm dedi. Şutunu çekti ve golünü attı.
Ama İtalya'nın pes etmeye niyeti yoktu. otuzuncu dakikada kullanılan frikikte Zambrotta topu doksana taktı ve köşedeki örümceğin yuvasını bozdu ve durumu üç bir yaptı.
Zambrotta yanında. Zambrotta şut ve top ağlarda gol. Zambrotta.
otuz üçüncü dakikada ise havadan atılan pasta Di Natale topla buluşarak kalecinin yan, yanından topu filelere gönderdi ve durumu üç iki yaptı.
İleri pas atamadı. Tekrar veriyor. Di Natali'ye doğru. Di Natali önü bomboş. Kaleci çıktı. Ceza sahasına şut ve gol.
Bu golden sonra iki takım da net pozisyonlara girdi.
Di Natali yine klasını konuşturdu.
Ama kırk beşinci dakikada Ronhan'ın şutu direkten döndü ve dönen topu Kissler tamamladı ve Hollanda maçta dört iki öne geçti.
Pas Ronaldo kaleci şut ve top direkten geri geldi. Top ağlarda gol.
Ve ilk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıda da Hollanda takımının maçta üstünlüğü vardı ve çok önemli pozisyonlara girdi.
Hollanda dört iki öne geçiyor.
Maç farka gidebilirdi. Ama maçta başka gol olmayınca Hollanda maçı dört iki kazanıp İtalya'nın galibiyet serisine son verdi. Ve şampiyon İtalya büyük bir şok yaşattı. Hollanda ise güçlü rakibini yenerek büyük bir prestij kazandı. Manchester United Arjantin maçı da sezonun en müthiş maçıydı. Manchester United maça hızlı başladı. altıncı dakikada Tevez'in uzun pasıyla Ronaldo kaleciyle baş başa kalarak Manchester United'ı maçta bir sıfır öne geçirdi. onuncu dakikada ise Messi rakiplerini adeta ipe dizdi. Rakipleriyle dalga geçercesine onları çalım manyağı yaptı ve kaleciyle baş başa kalarak topu kalecinin solundan filelere gönderdi ve Arjantin maçta durumu bir bir yaptı. on altıncı dakikada da havadan atılan pasta Ronaldo kalecinin üstünden aşırtarak maçta tekrar Manchester United'ı iki bir öne geçirdi. İki takım da ligde ikinci olmak için bütün varını yoğunu ortaya koyuyordu.
Defansları geçemiyor.
otuz altıncı dakikada ise Çorumlu fare yani Messi ceza sahası dışından iki kişiyi geçerek ceza sahası içine girip sağ çaprazdan topu doksana taktı ve Arjantin maçta tekrar beraberliği yakaladı.
Messi bir çalım. Messi ceza sahasında. Messi şut ve top ağlarda gol.
Ve maç iki iki oldu.
Messi ikinci.
kırkıncı dakikada ise Tevez sağ taraftan top aldı ve rakiplerini adeta dans ettirircesine iki rakibini geçerek yaptığı ortada Arjantinli futbolcunun kafa vuruşunda top üst direkten döndü.
Tevez. Çalım. Kafa ve kaleci Van der Sar dönen toplar top ağlarda gol.
Dönen topu Messi sağ çaprazdan mükemmel bir vuruşla topu tavana astı ve maçta Arjantin dört iki öne geçti.
Messi hat-trick yapıyor. Dakika kırk.
Ve ilk yarı bu skorla sona erdi.
Arjantin öne geçiyor.
İkinci yarıya Manchester United çok etkili başladı.
Cezası şut ve top ağlarda gol.
altmışıncı dakikada Tevez'in sol taç çizgisine ilerleyerek yaptığı ortaya Rooney sol ayağıyla mükemmel vurdu ve kaleciyi adeta tavşan gibi avladı.
Şut ve top ağlarda gol.
Ve Manchester United maçta durumu dört üçe getirdi.
dört üç yapıyor durumu.
yetmiş üçüncü dakikada ise Manchester United frikik kazandı.
Sahasına tam Tevez şut ve top ağlarda gol.
Kullanılan frikikte Tevez ki havadan gelen topu göğsüne alarak yere indirdi ve kaleciye al bunu da yeme, al bunu ye de karnın iyicene doysun dedi ve mükemmel şutla maça eşitliği getirdi.
Defansın büyük hatası Tevez. Çok güzel değerlendiriyor. Dönerek vuruşunda
yetmiş altıncı dakikada havadan atılan pasta Ronaldo Manchester United'ı adeta rüyadan uyandırdı ve maçta inanılmaz bir geri dönüşe imza atarak Manchester United'ı maçta beş dört öne geçirdi.
Ronaldo kaleci çıktı. Sağ tarafından avlıyor ve gönderiyor.
sekseninci dakikada ise Ronaldo'ya atılan pasta Ronaldo kaleciyle baş başa kalıp topu Tevez'e çıkardı ve Tevez de boş kaleye topu filelere göndererek Arjantin'in bütün hayallerini suya düşürdü ve maçta altı dört Manchester United öne geçti.
Arjantin ikinci yarı adeta kabus gördü. Neye uğradıklarını anlayamadan maçta bir anda altı dört yenik duruma düştüler.
Ama defans
seksen altıncı dakikada ise yine sıçan sıçanlığını yaptı.
geri döndü. Kalecinin inanılmaz hatası.
Önce iki kişiyi pazara gönderdi.
Messi kayarak topu ağlara gönderiyor.
Sonrasında ise rakibi rakibin topu kalecisine atmasıyla kalecinin ayağına baskı yaparak topu Manchester United filelerine gönderdi ve maçta maçı altı beşe getirdi.
Çorumlu sinsi sinsi fare gibi geldi. Pozisyonu takip etti. Kalecinin ayağından topu ağlara gönderdi. Dakika seksen yedi, altı beş oldu durum sayın seyirciler.
Ve maç bu skorla sona erdi. Manchester United bu galibiyetle ligi ikinci sırada bitirmeyi garantiledi. Arjantin ise ligdeki durumunu görmek için son maçı bekleyecek. Arsenal İspanya maçı da gecenin müthiş maçlarından biriydi.
Şutla kaleci Casillas.
Arsenal maçta daha baskın oynuyordu ve otuzuncu dakikada Arsenal'ın kullanılan köşe atışında Clichy yılan gibi aradan girip topu filelere gönderdi ve Arsenal maçta bir sıfır öne geçti.
Topu geçiremeyecek Casillas. Kaleci şut ve top ağlarda gol.
kırk beşinci dakikada ise araya atılan mükemmel pasta Clichy rakibinin de hatasıyla topu kapıp kaleciyle baş başa kalarak topu filelere gönderdi ve Arsenal maçta iki sıfır öne geçti.
Geliyor bir ara pası. Arsenal'ın büyük hatası. Hatası, şut ve top ağlarda gol. Clichy üçüncü denemesinde ikinci golünü atıyor.
Ve ilk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıda iki takım da dengeli gitti. Ara sıra pozisyonlara giriyorlardı. Ve yetmişinci dakikada İspanya'nın kullandığı kornerde kafa vuruşunda kaleciden dönen topu tamamlayan David Villa skoru iki bire getirdi.
Profesyonel kafa kaleci dönerken David Villa, top ağlarda gol. David Villa topu öyle gole kazandı.
Ve maçta bundan başka gol olmadı ve maç Arsenal'ın iki bir üstünlüğüyle sona erdi.
Kanattan alıp alıp gitmesinden belli oldu.
Arsenal son haftalardaki büyük çıkışıyla ligi üçüncü sırada bitirmeyi başardı.
İspanya durumu iki bir yaptı.
İspanya ise son hafta yine umduğunu bulamadı ve sahadan yenilgiyle ayrıldı ve ligi beşinci sırada tamamladı.
Hocalarım, yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Şöhretler Ligimiz sona erdi. Final bölümünün özetleriyle sizlerle olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.